Arkadaşlar, bu adama bir yorum yapmamak için gerçekten kendimi çok tuttum. Çok uzun süredir tutuyorum. Ama artık <laughs> tutmayacağım kendimi. Yani bu adam showman. Tamamen şov yapıp V I P kurup kurup muhtemelen beğenileri de bottur yüzde seksen. Sağa sola sallayıp dikkat çekmeye çalışan bir kukla bence. Yani kelimelerimi gerçekten seçerek kullanmaya çalışıyorum. Lütfen bu tür vatandaşların oyununa gelmeyin. Bu adamın hiçbir tane mantıklı, güzel bir cümlesini görmedim. Muhtemelen bunun arkasında birileri var. Buna fiyat veriyorlar, coin veriyorlar. Bu da ona göre yönlendiriyor. Bunlar muhtemelen kendini göstermek istemeyen birileri. Bir ekip de olabilir. Yani bir tane teknik çizimini ya da bir tane mantıklı bir şey söylediğini temel olarak da ben görmedim. Geçen bir U F O formasyonu falan demiş. O denk geldi, onu izledim, bayağı güldüm. Elon Musk'ın, Rockefeller'in kullandığı falan formasyonmuş. Bu arkadaşa da gelmiş, nereden geldiyse. Yorumları kapatmış. Hemen hemen bütün videolarda yorumlar kapalı. Yanlışlıkla beğendik. <laughs> Beğenisi sekiz bin yaklaşık. Yani bu tür insanlara prim, prim vermeyin. Çünkü bu tür insanlar gerçekten bu kadar tahmin gücü yüksek olsaydı eğer ne yapardı? altmış üç bin yedi yüzden iki yüz x long girerdi. yüz bin T L ile bu seksen bine gittiğinde yani rakamı hesaplamak hayal gücüne kalmış. Mükemmel bir rakam yapıyor. Şimdi bir sorun kendinize, sadece mantıklı düşünün beş saniye. Bu kadar tahmin gücü yüksek olan bir adam niye V I P grup, grup birilerinden para talep etsin, para toplasın? yirmi Nisan'a dört gün kaldı. Bakın ben yaptığı tahmine hiçbir şey demiyorum. seksen bin dolar gelebilir. Ya daha önce kırk sekiz bin, altmış bin doları bir şekilde tuttur. Nasıl tutturduğunu bilmiyorum. Hiçbir açıklaması yok. Ama şu aşağıdaki piyasada ne kadar analizci, grafikçi, yorumcu varsa hepsini süpüreceğim. Ya bu adam grafikçi desen değil, yorumcu desen değil, analizci desen değil, müneccim desen e, o da değil. Yatırımcı dediğin adam, adam derken adamlık cinsiyet meselesi değil, karakter meselesidir tamamen. Onu söyleyeyim. Akıllı olur, parasını sağa sola kaptırmaz. Ne yapacağınız belli. Kural basit. Zorlaştıran kendimizi zorlaştırmadan sadece yatırımımızı yapıp beklemek, boğada beklemek, dönüşlerde satmak ve tekrar boğa döngüsünü yakalamamız lazım. Kaliteli insanlar sizden para talep etmez. Çünkü zaten sizin paranıza ihtiyacı yoktur adamın. Ya şimdi danışmanlık yapıyordur, o ayrı konu. Bak danışmanlık tamamen farklı bir konu. Portföy yöneticisidir. Size akıl veriyordur, bilgilerini paylaşıyordur. Tamam, o adam bilgilerini satıyor, eyvallah. Ee, bir avukat gibi düşünün ya da bir danışman gibi düşünün. Ama bu adamlar tamamen ve tamamen para tuzağı.
Lütfen çok dikkat edin. Uyarmak istedim. Hepinize bol kazançlar arkadaşlar.